Hem sosyal medya fenomeni hem de artistik buz pateni sporcusu Ali Efe Güneş, sosyal medya üzerinden çocukları taciz etmek suçundan gözaltı kararı verildi. Taciz suçlaması gelen yoğun şikayetlerle başladı. Yaşı küçük birçok kullanıcı ve aileleri Ali Efe Güneş'ten gelen sesli ve yazılı mesajları savcılığa gönderdi. CİMER'e şikayette bulunan aileler, artistik buz pateni sporcusu olan Ali Efe Güneş'i devletin tüm birimlerine şikayet etti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Sesli ve yazılı kayıtlar incelemeye alındı. Buz pateni sporcusunun çocukları taciz ettiği delillendirildi. Ali Efe Güneş hakkında cinsel istismar, cinsel taciz ve tehdit suçlarından gözaltı kararı verildi. Soruşturma derinleştirildikçe farklı detaylar da ortaya çıktı. Güneş'in çocuklara cinsel içerikli mesajlar göndermesinin yanı sıra reddedildiğinde ise tehdit edici ifadeler kullandığı tespit edildi. Harekete geçen başsavcılık soruşturmayı cinsel suçlar kapsamında sürdürüyor.